Merhaba arkadaşlar. Sizlere bakın burada çok güzel bir dinlenme tesisi önermek istiyorum. Burası Elazığ Diyarbakır yolu. Diyarbakır'a giderken madene gelmeden evvel sağ tarafta bulunuyor. Hemen size tekrardan ismini de söyleyeyim. Çok çok uzun bir ismi var. Şöyle hem çekimler de yapayım. Görün ki otobüslerin, yolcu otobüslerinin mola verdiği bir yer. Güvenilir. Ben burada yemeğimi yedim, çayımı içtim. Sonra biliyorsunuz kahveciyim. Bir de bir kahvemi içtim. Burası aile yeri. Ailenizle burada gönül rahatlığıyla oturabilirsiniz. Ondan sonra şurada güzel bir yer var. İsmi de hemen bildireceğim. Dediğim gibi çok uzun bir ismi var. Yemek çeşitlerine şimdi hep beraber bakalım. Ben içimden geldi, kendim beğendim. Hele ki gurbetçi arkadaşlar Diyarbakır'a gidersiniz veya daha farklı yerlere gidenler, dedim gelip burada gönül rahatlığıyla molanızı verebilirsiniz. Dinlenebilirsiniz. Yemeğinizi yiyebilirsiniz. Şöyle güzel bir havuz başı var. Şöyle. Şimdi içeriye gireyim. Bir içeriye girelim. Yemeklerden ne var? Şimdi ismi de söyleyeceğim. Usta burada. Ustamız burada. Şimdi ustayla konuşacağız da ismi. Heh. Soğuk su şölen dinlenme tesisleri. Şimdi burada büfe var. Burada büfe ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Yemek olarak bak gördükleriniz. Burada lahmacun kıyması bu büyük ihtimal.
Ezme.
Ha, bu ezme, pardon ezme. Aynen ben Kıymaya benzettim.
Ezme salata. Orası salata bölümü.
Aynen bu salata bölümü. Bakın burada ne var? Kuru fasulye. Öf, dayanamam. Bulgur pilavı. Pirinç pilavı. Bu da patlıcan domatesli bir yemek. Biber var, patlıcan var. Kavurma da var dedim. Çorba. Bu neydi şimdi?
Çömlek kavurma.
Bu çömlek kavurma. Ha. Evet, çok güzel. Bak orada lahmacun pide yapılıyor büyük ihtimal. Değil mi? Ocak. Orada ocağı da çekelim. Tamam.
O güzelmiş. Şimdi başka yemek. Hah. Bak burada ızgara çeşitleri değil mi ustam? Adana, Urfa mı?
Adana, Urfa.
Başka?
Tavuk şiş, tavuk kanat, tavuk incik.
Başka şehir yok mu? Yok. Bir Urfa, bir Adana. Diyarbakır niye yok?
O da var. O da ciğer var.
O da ciğer.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Eyvallah. Bak bunlar da salatalar. Teşekkür ederim ustam. Uğraşıyoruz ya. Geziyorum dedim, gelmişken buradan video çekeyim. Bak şurada ne var? Kavurma, kuşbaşı, Adana, tavuk şiş, saç tava, lahmacun. Zaten lahmacunu ben yedim arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim. Leziz. Hani bildirmek istedim. Balık da var mı? Doğru mudur? Ha,
Yaz sezonunda yok, kış sezonunda var.
Kış sezonunda alabalık. Aynen, yazın olmaz. Kahvaltı, kelle paça, çorba çeşitleri tabii ki. Ben bir mercimek çorbası içtim. Gözleme, bildiğimiz şeyler. Böyle hepsini çekeyim arkadaşlar. Herkesin damak tadı farklıdır. Kavurma, bunlar demin kavurma, saç tava, çömlek güveç demin gösterdiğim. Çömlek tava, çömlek köfte, sulu yemek, kuşbaşı, et pirzola, Adana, ciğer, kanat, incik. İnciyi soracağım birazdan, ne olduğunu bilemiyorum. Tavuk şiş, kelle paça, çorba, alabalık, lahmacun, etli pide, kaşarlı pide, karışık pide, kıymalı pide, kahvaltı, gözleme, künefe, katmer, baklava, sütlaç. Hele şükür bitti. Evet, çömlek güveç, etli pide, lahmacun. Ustam şu incik nedir tam olarak, ben çıkartamadım.
Tavuk incik efendim.
Tavuk?
Tavuk incik.
Ha, incik budur.
Hep bir göreyim ustam. Ha, çıkar.
Buyurun.
Ha, tamamdır. Tavuk
İncik ayrı, kanat ayrı.
Ha, tamamdır. Şimdi anladım. Tavuk incik.
Ha, tavuk incik.
Okeydir.
Tabii.
Hı hı. Ustam teşekkürler. Bir el salla şöyle. El sallamayacaksın mı?
Tabii, tabii.
<laughs> Sağ olasın.
Size de, size de.
Spas, spas.
Bu şimdi reklamımız mı çıkıyor?
Reklam olacak. Ha, reklam, ben reklam yapmıyorum gerçi. Tanıtım yapıyorum. Gurbetçi arkadaşlara genelinde hitaben. İsteyen gelir, buyurur, yer içer gider.
Aynen.
Kimseyi zorlama yok. Sadece tavsiyedir.
Tabii, tabii.
Yani ben memnun kaldığım, Ben memnun kaldığım yerleri öneriyorum.
Zorlamak yok.
Memnun kalmam gerekiyor. Memnun kalmazsam kesinlikle önermem. Çünkü bana güvenip, bana inanıp gelecekler. Kötü yeri tavsiye edersen, önerirsen hoş olmaz diye düşünüyorum.
Aynen.
Abi teşekkür ederim. Saygılar. Görüşürüz. Eyvallah.
Siz çay may içtiniz mi?
İçtim abi. Yemeğimi yedim, çayımı kahvemi içtim. Eyvallah.
Başımız
Abi hayırlı günler. Sağ olasın. Senin ayağına ne oldu, patine daha doğrusu? Ne oldu o patine? Ne oldu patiye? Kim seni bu hale soktu?
Doğuştan mı acaba? Sen dedin doğuştan dedin değil mi?
Doğuştan olabilir. Ama iyi bakılıyor.
Yazık. Canlar, bir de burada şu girişten çekeyim. Aynı yerde yöresel ürünler de bulunuyor. İlgisi olan arkadaşlar burada gelip yöresel ürünler de alabilirler. Şimdi burada arkadaş anlatacak. Sen bir anlat arkadaşlara.
Elazığ özel çömleklerimiz var böyle. Su testilerimiz, güveç testilerimiz, kavurma testilerimiz.
Ah güzel.
Evet, şöyle buyurun içeriye.
Senin isim neydi bu arada?
Ahmet Çetin efendim.
Ahmet. İsim Ahmet. Bakalım yöresel ürün.
Bize Ergani'den gelen, Ergani, Diyarbakır'dan gelen ürünlerimiz
Ha, bunlar Diyarbakır'dan geliyor.
Turşular madende güzel tezelerimiz yapıyor.
Bak turşu var, zeytin var, salçalar var, domates ve biber salçası değil mi?
Evet, salçalarımız var. Evet. Şöyle kurutulmuş kayısılarımız var efendim. Ondan sonra üzüm var. Şöyle fasulyemiz var Gezin'de. Çok meşhurdur. Testide de yaparız. Ondan sonra şöyle barbunyalarımız var meşhurdur.
Şimdi kayısı deyince ben heyecanlanıyorum.
Evet.
Malatyalıyım ya. <laughs> İster istemez bir heyecan katıyor.
Evet.
Evet, başka?
Malatya'mızdan. Ondan sonra efendime
Bak bunlar da turşu. Pardon. Bunlar peynir.
Onlar da Peynir.
Ha peynir.
Maden kadınlarımızın özel yaptığı bastığı peynirlerimiz.
Oo, ne güzel.
Zeytin, turşumuz. Çeşit çeşit turşularımız var.
Çok güzel.
Şu tarafta Harput Dibek kahvelerimiz.
Şöyle alalım. Aynen böyle gördüğünüz arkadaşlar. Bu neydi? Ha bunlar pul veriydi.
Evet abim şunları da söyleyelim. Bunlar da reçellerimiz.
Şeftali reçeli.
Evet şöyle.
Şu ne?
Vişne.
Şu ne? Bu turşu herhalde. Bamya, bamyaymış.
Evet, Şöyle vişne reçeli.
Ayva.
Çeşit çeşit.
Ayva reçeli. Aa, o da güzeldir. Vişne, şeftali.
Biz de bunu yukarıda taze bir ürünle şeyimiz var, tarlamız var orada yapıyoruz.
Ha, şimdi bunlar genelinde ablaları, yengelerimizi enterese eden bir konu.
Evet.
Beni izleyen bazı ablalar da var. Onlara da buradan selamlar, saygılar iletelim. Ablalar böyle burada gereken ihtiyaç olan ürünleri temin edebilirsiniz.
Şöyle buyurun Harput Dibek kahvelerimiz var. Şöyle Harput Dibek kahvelerimiz var. Şöyle lokumlarımız var güzel.
Dur kahveyi göstereceğim de lokum o kafeye çarpınca ilgimi çekti. Bunlar lokum ha, bunlar kahve.
Evet, Kahveleri, evet.
Dibe kahvesi.
Şöyle yanımızda fincanlarımız da var.
Evet, Harput Dibe kahvesi.
Evet.
Güzel.
Ha, böyle bir paket kahve alana fincanla mı içine veriyorsunuz?
Evet.
Ücretsiz. Onun içinde oluyor.
Evet.
Heh, güzel. İki fincan.
Bir dibek kahvesi, bir de şeyimiz. Tabii Bu gösteriş.
Aynen.
Bu içeride
Tabii tabii. Tabii, aynen. Bu göstermek için.
Şurada raflarımız da mevcut. Yaprak sarmalarımız var meşhur.
Ha, bunlar yaprak sarmaları.
Yaprak sarmalarımız var. Dut pekmezimiz var, çok meşhur. Yanında tahiniyle birlikte. Yine köy basma peynirimiz.
Oh,
Özel karakovan ballarımız var.
Karakovan.
Hakiki. Evet.
Hakiki mi bunlar?
Şu an karakovan balı değil. Karakovan balı bu.
Evet. Bal.
Fasulye var. Kurutulmuş kayısılarımız var.
Kayısı, yine kayısı, evet. Yumurtalar köyden.
Evet.
Köy yumurtası.
Evet, hakiki köy yumurtası günlük geliyor.
Tamam, çağır, ben seni kaydedeyim.
Bol da satışımız var. Böyle.
O neydi? O elini vurduğun neydi?
Bu şey, kesme. Kesmemizdir şöyle. Buyurun.
Kesme.
Elazığ yöresine özel kesmemiz.
Tatlı bir şey mi bu?
Evet.
Neyden yapılıyor?
Bunu aslında dut pekmezinden yaparlar.
Dut pekmezinden.
Evet.
Okey.
Elazığ ovaları çok iyi bilir. Dut pekmezinden yaparlar. Güzel bile tepsilere katarak kesim aşamasında.
Bu neydi?
Yine gezin fasulyesi.
Ha, fasulye.
Evet. Çok meşhur bir fasulye abi. Hani tesisimize de yaparız, sevilir. Onun haricinde şöyle isterseniz, yani bunlar yetmezse bile şöyle taze ballarımız var. Bunlar da günlük geliyor.
Evet, o süper görünüyor.
Karakovan balımız yolda o süreci gelip tadabilirler.
Ne güzel.
Tadım da yukarıda var.
Peteği de var hazır.
Evet.
Burada yine reçeller, demin içeride olduğu gibi.
Evet, reçel çeşitlerimiz var.
Çocuklar için dondurma satıyorsunuz.
Evet.
<laughs> Çocuklar için.
Evet. Yani önümüzdeki ay hem kapalı hem özel Kahramanmaraş dondurması açıkta geliyor.
O da güzel. Evet arkadaşlar. Burası yöresel ürünler, lokantalar, meşrubat, sıcak içecekler. Benzin istasyonu da var burada, BP diye. Bilmiyorum, ben memnun kaldım. İsteyenler buyursun gelsinler. Manzara da harika. Şu dağ manzarasına bakar mısınız? Yeşillik içerisinde. Ben çok beğendim. Tamamdır. Şimdi devam ediyorum. Diyarbakır'a doğru gidiyorum. Biraz da oraları gezeyim. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Videolar izleniyor, abone olmuyorsunuz. Abone olun. Hadi, hadi çao.